Beyto bir homoseksüel hikaye, Yusuf Yeşilöz'ün Hochzeitsfulu adlı romanından sinemaya uyarlanmış bir film. Filmi anlatmadan önce cezaevinde başımdan geçen bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Yani çuvaldızı başkasına batırmadan önce iğneyi kendime batırayım. Bir gün ranzamda oturuyordum. Baktım iki grubun adamları kapının önünde birikmişler. Anormal bir şeylerin olduğunu sezdim. Ranzamdan indim, tam kapıya doğru gideceğim sırada, ranza komşum kolumdan tuttu. Gitme, karışma dedi. Ne var ki karışayım, X arkadaşı koğuştan atıyorlar. Benim niye haberim yok, koğuşta biri atılacaksa, koğuştaki herkesin fikri alınır, en azından bilgi verilir. Gizli kapaklı kişi mi atılırmış koğuştan dedim ve kapıya gittim. X'in kolundan tuttum. Koğuşa doğru getirmeye çalışırken bir yandan da söyleniyordum. Arkadaşlar, koğuşta herkese bilgi vermeden, fikri alınmadan kişi mi atılırmış? Her iki grubun adamları da bu salak da nereden çıktı der gibi tuhaf tuhaf yüzüme bakıyorlar. Hiçbir şey de söylemiyorlar. İşin ilginci koğuştan atılan arkadaş da bir şey söylemiyor. Kaderine razı olmuş kurbanlık koyun gibi bakıyor. Bu duruma kafam daha da karıştı. Çünkü kapının önündeki her iki devrimci siyasi grup da koğuşta sayı olarak çoğunlukta olan gruplardı. Öyle olup biten ya da işlerine karışacak olanlara sessiz kalacak tipler değildi. Ya arkadaşlar, ne oluyor, biri bir şey söylesin. Ranza komşum yine geldi, kolumdan tutup götürdü. Sen karışma, baksana kendi arkadaşları bir şey demiyor. Ya nasıl karışmayayım, koğuştan biri atılıyor, ama kimseden ses çıkmıyor. Arkadaş baktı susacağım yok, yavaşça X homoseksüelmiş dedi. Şişirilmiş kocaman bir balona iğne batırırsınız ya, benim de havam, kızgınlığım öyle dağılıverdi. Tek kelime etmeden kös kös ranzama gittim oturdum. Bugüne kadar fark etmemiştim. Demek ki benim de hoşgörümün, ilericiliğimin kırmızı çizgisi varmış ve oraya kadarmış. Şöyle düşünmüş olmalıyım, ha demek öyle, o zaman atsınlar pezevengi. Olay ne? Doğru mu yanlış mı önemi yok. Homoseksüelliğin bir de haklılık, haksızlığını mı tartışacağız? Bir devrimciye hiç böyle şey yakışır mı?
Sonradan öğrendim ki,
Atılan arkadaş diğer gruptaki bir arkadaşa aşık olmuş. Çeşitli tavır ve davranışlarıyla ilgisini göstererek arkadaşı rahatsız ediyormuş. İlgi gören arkadaş da o taraklarda bezi olmadığı için doğal olarak rahatsız oluyormuş. Uyarıldığı halde bizim aşık arkadaş kendini frenleyememiş. Aşk işte söz geçirilemiyor. Sonuçta olay gruplara yansımış. Her iki grup bir araya gelmiş, olay büyümeden X'i başka bir koğuşa göndermek istemişler. Bu olup bitenlerden habersiz olan ben, pişmiş aşa su katmaya çalışmışım. Beyto filmi Avrupa'da yaşayan homoseksüel bir Türk gencinin ailesiyle olan sorunları işliyor.
Aslında iki gencin hikayesi demek daha doğru. Öbür tarafta da İsviçreli genç var, o da ailesi tarafından reddedilmiş. Yani Avrupa'da olsa, farklıysan, sorunlara da hazır olman gerekiyor. Her ne kadar film için drama deniyorsa da olaylar drama komik bir zeminde gelişiyor. Filmi izlerken salonda sık sık gülüşmelere tanık oldum. Ben ve yanımda izleyen on üç yaşındaki kızım da. İşin ilginci yukarıda anlattığım hikayede olduğu gibi, çocuklarının durumunu kabullenmeyen ve tepki gösteren ailede evlendiği kız da köy halkı ve kimsenin kendisini anlamadığını düşünen genç adam da kendince haklı. Kocaman bir sorun var ama herkes kendince haklı. Kim haksız derseniz, kim ne derler, gelenekler, görenekler yani bizim istediğimiz değil, bize dayatılan yaşam. Ha Türk gencinin cinsiyet olgusundan dolayı sorunları var da yukarıda belirttiğim gibi uygar dediğimiz İsviçre'deki gencin yok mu? Var. Ay'a gitmişiz, bilgisayar, internet çağına girmişiz ama hala belden aşağı sorunlarımızı çözememişiz. Filmdeki mekan ve kamera çekimleri çok güzel. Filmin akıcı bir temposu var. Roman güçlü olunca, doğal olarak senaryodaki diyaloglar da güçlü, çarpıcı, sarsıcı ve düşündürücü. Üstelik öyle büyük laflar etilmeden. Bütün oyuncular hakkını vererek oynamış. Hele baba rolündeki Seyit, olağanüstü bir rol çıkarmış. İnsan onun oyuncu değil de gerçek olduğunu sanıyor. Film bittiğinde, keşke biraz daha devam etseydi diye düşünüyor insan. Filmde sorunların çözüldüğünü görmüyoruz. Ama son sahne filmin en iyi yanı diyebilirim. Sorunlar çözülmüyor ama filmin baş kahramanları sorunlar dünyadan daha büyük değil deyip başka bir ülkeye, başka bir hayata ve beraber kanat çırpıyorlar. Kısacası, birikimli ve güçlü kalemiyle Kürt ve İsviçreli yazar Yusuf Yeşilöz ile yönetmen Gitta Gesell el ele vererek dünya sinemasına kalıcı bir eser bırakmışlar.